Kayanın altında mı? Aynen burada. Tamam mısın usta? Açıyoruz mu?
Burada da mı?
Hadi. Hadi. Sal aşağı. Sal sal sal. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine arkadaşla beraberiz. Selam ver abi.
Selam arkadaşlar.
Şimdi böyle bir yere geldik arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir eski duvar örtüsü var burada arkadaşlar. Burada da horoson harçları çok olduğu için bir bakalım dedik. Şuradan bir tel parçası mı bulduk? Şuradan bir tel parçası bulduk az önce. Burayı da bu şekilde görünce beraber bir inceleyelim bakalım diye düşündük. Tam şurada ilgimi çekti. Şurası. Şurası, şu bölge. Şimdi abi dedektör aç da şey olsun. Hazırlansın. Şurası ilgimi çekti arkadaşlar ve şurası böyle kapalı gibi böyle. Horosun harçları çok burada. Yanlarda olsun, orada olsun. Şurada bir kapama gibi bir şey var yine. Burada hemen şuraya bakacağım. Sonra bu şekilde bakarak gideceğiz. Ver bakayım dedektörü. Bir toprak ayarımızı yapalım hemen. Toprak ayarımız 257. Yani mineral buralarda biraz daha az arkadaşlar. Diğer gittiğimiz bölgelere göre. Şu araya bir bakalım. Bu arada sinyal yok. Şu araya bakalım. Bu arada da bir şey yok.
Burada bir sinyalimiz var. Burada da iki tane murç işareti var. Hemen burada. Bu arada bir şey var mı? Bu arada da yok.
Tam altında var.
Kayanın altında mı? Aynen burada. Burada. Malzeme burada.
Ne lazım?
Şu baltayı bir ver bakayım, şunu bir üstünü bir alalım şöyle. Gözümüze başımıza girmesin.
Aynen, eldivenleri bir takalım artık.
Burada. Burada da tuhaf bir şeyler var arkadaşlar. Harça benzer. Orası harcı gibi duruyor aynı. Bakacağız şimdi.
Al Deniz Usta.
Hadi bakalım usta. Bunlar kurumuş zaten. Ağaca zarar verdiğimizden değil arkadaşlar. Kurumuş dallar. Şimdi bir indirelim. Bu şekilde karşımızda duruyor. Aslan parçası. Aslan parçası. Abi oradan şey versene bana.
Ne istiyorsun?
Şu alt tarafı temizleyelim bir. Murçuna bir çekiç ver. Malzemelerin içinde. Bu şeye de benziyor. Kaplumbağa kafasını andırıyor biraz arkadaşlar. Bakın burnu burası. Çıkıntı olarak. Burada da yine bir murç işareti var. Bu şekilde konmuş. Bu tarafı gösteriyor gibi duruyor. Çekiç versene oradan. Abi şunun altını bir temizleyelim. Bunun altı. Baksana. Böyle acayip duruyor.
Baksana abi, harç bu değil mi? Ne biçim duruyor baksana.
Öyle duruyor.
Ha?
Hı hı.
Burası harcı mı bu? Acayip. Baksana ya, acayip bir şekilde gidiyor aşağı doğru. Şu kayayı buradan çıkarmamız lazım komple.
Oturtturma mı? Oturtturma burası.
Oturtturma değil mi burası? Kaplumbağa kafası gibi baksana. Ne biçim bir şey bu böyle ya? Sen ne düşünüyorsun abi? Ha? Çıkarma bir şeyler burada.
Sinyale göre var bir şey de. Ne kadar? Neresinde? Taşın altında mı? İçinde mi?
Ha? Hasan abi. Getir şu kazmayı ya. Büyük kazmayı. Vuralım şöyle bir. Salla bakayım bir iki. Aldı mı? He?
Böyle arkasını bulalım onu.
Ha.
Çıkardım. Komple çıkarma. Bakalım.
Bayağı güzel oturtmuş ama. Değil mi?
Tam ağacın altına koymuşlar ya. Ağacı sonradan dikmişlerdir yani.
Olabilir. Baksana işaretlere. Burayı gösteriyor belli ki.
Nereden manivelayı takabilirsek?
Hani böyle yanımızda mıydı?
Hı.
Ha? Burada değil mi yanımızda?
Sallanmıyordu lan hiç.
Ha?
Hiç sallanmıyordu be.
Sallanıyor, sallanıyor. Ha. Sallanıyor, sallanıyor. Baksana nasıl ötüyor. Görüyor musun? Sallanıyor bak. Adam bildiğin oturtma yapmış bunu ya. Şuraya bir gir bakayım. Adam amma koymuş bunu buraya ya. Ay.
Vallahi bir anlam veremedim.
Acayip yani, değil mi?
Nasıl koydu? Güven şu altını kırsak.
Şuradan da şüpheleniyorum bak. Şuradan da şüpheleniyorum ama sinyal almadık.
Yok mu ya? Sinyal yok orada.
Heh.
Sinyal yok orada.
İşte diyeyim sinyal yok. Sinyal burada. Köpek mi lan o?
Tamam.
Köpek var, köpek geldi lan. Gel gel.
Evet abi.
Köpek neyin nesi lan? Ha?
Cindir ama.
Değil mi?
Cin.
Yok anasını.
Korunuyorsa Üstteki küçük yılan nasıldı?
Ha, yılan çıktı değil mi orada? Köpeğin yanına gideyim mi bir?
Git.
Ha? Gideyim mi köpeğin yanına?
Git. Ne yapacak ki sen?
Oğlum bu köpek başıboş mu geziyor böyle ormanda?
Nerede?
Ha?
Küpesi yok mu?
Gitmiyor da lan. Ha?
Dur be ya, bırak şimdi köpeği. Bak.
Adam biri yazmıştı biliyor musun yorumlara?
Evet.
Arkadaşım biri. Başıboş ormanda köpek görürsen, keçi görürsen, bilmem ne görürsen İlla ki bir şey gelir başına falan diyordu. Ha?
Gitti bak.
Hadi hadi vur vur çıkaralım şunu neyse. Neyin ne değilse bak bak şurada da görüyor musun işaret? Görüyor musun? Ha?
Vallahi bir şeyler var ama. Dur bakalım. Ne çıkacak?
Köpek gitti. Bir oku bir oku bir oku.
Bu üstte kapama gibi ha. Kapak gibi baksana.
Oraya böyle saplanmış gibi duruyor değil mi?
Hı.
Ama kıpırdıyor bak. Bu şeyine kazmayla vur üstüne bak nasıl kımıldıyor bak. Ha. Bak şimdi bak. Bak. Görüyor musun? Kımıldıyor.
Büyük balyoz olsaydı.
Ha?
Büyük balyoz alsaydı.
Hı. Nereye? Burada mı dedin sen? Şu araya bir taksak mı?
Dur getireyim.
Ha? Neredeydi? Getir bakalım. Ayağı saplanmış gibi duruyor. Getir bakalım dostum. Bak bakayım şu var üstüme gelmesin lan. Ha?
Keşke gelse.
<laughs> Aha geliyor lan.
Uğraştırmasa.
Hadi. Aa, geliyor. Geliyor geliyor.
Ya dallara bak ya.
Hayır.
Aman uçuyoruz ha.
Dedektörü kırıyorsun la. Parçalayacağız dedektörü. Ver bakayım bir de ben şuradan takayım. Biraz sallandı mı lan?
Sallandı.
Buradan takılacak yer yok ki. Bir şeyden takacağım mecbur şu aradan bir yere. Hadi bakayım.
Bak bak arkayı görüyor musun bak? Görüyor musun? Su oyun. Görüyor musun bak?
Çok güzel.
Aç bakayım orayı. Görüyor musun bak? Adam ne kadar güzel oymuş bak. Görüyor musun? Ha? Heh. Adam resmen işçilik tasarlamış burada dostum. Hadi.
Geliyorlar.
Hadi bak. Ay. Hadi bak. Lan üstüme gelecek lan. <laughs> Dur.
Bakın.
Dur. Ben çekileyim şöyle kenara. Hadi bakayım.
Yuvarlayacağız o zaman ya.
Böyle gidecek. Tamam mısın usta?
Hadi be.
Açıyoruz mu?
Kıpırdadı ama.
Hadi. Hadi. Sal aşağı.
Dur.
Sal sal sal. Oo. Nasıl gitti lan? Vay vay vay. Şunlara bak oğlum.
Oğlum bunlar ne?
Ha? <laughs> Vay vay.
Sikke mi bunlar? 1, 2, o var var var. 3,
3. Kaç tane oldu?
4, 4 tane bende var. Var mı başka? Var bir tane.
Ha, bir tane burada.
Başka?
Hasan abi.
Number one. Bu kadar şık mı oğlum? Bir küp koyar ha.
Ha?
Bir küp koyun be abi.
Ufak dedektörü getir bakayım bir. Ver bana bakayım.
Ver şunları. Ufak dedektör nerede ki?
Bu kadarcık mı lan? Ha? Oradaydı. Çantanın kenarında.
Var mı başka?
Tut bakayım şunu.
Ey yavrum be. Ne bunlar? Aga şurada bir tane daha var.
Heh, al bakayım. Var mı başka bir şey? Ha?
Yok. Öyle.
Bu kadar mıymış? Kaç tane çıktı? Say bakayım.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11 tane mi? Başka da bir şey yok emmi oğlum. Bu kadar.
Büyüğü tut.
He?
Büyük dedektörü tut. Ne oğlum yok mu? Bakın.
Adam ne yapmış ama biliyor musun? Değil mi?
Aynen resmen diyor mu sana oturtma burası diye.
Ver bakayım.
Açmadım.
Açık değil mi? Vay be, gerçekten 10 numara bir yere yapmış.
İyi lan uğraştırmadı lan.
He?
İyi uğraştırmadı diye.
Değil mi? Ama gerçekten süper bir yere yapmış.
Abi bunlar şimdi altın mı pirinç mi ne bu?
Bakın, altın gibi duruyor ama.
Ben onu anlamadım. Yok değil mi şimdi?
Ne o, silik para mı ya? He? Üstünde bir şeyler var mı?
Vallahi anlıyorum. Hiçbir şey görünmüyor.
Hı?
Bakın.
Bir sil böyle böyle bir sil bakayım bir. Hı? Başka da bir şey yok burada dostum.
Sarı sarı ama ha. Gümüş.
Bakayım.
Altın olma ihtimali büyük gibi duruyor.
Hı?
Baksana. Ulan. Gel lan buraya.
Altın bunlar ya.
Altın gibi duruyor yani.
Silinmiş altın gibi. Baksana silik ama. Paraların üstü silik.
Hiçbir şey yok. Sadece şey.
Ha?
Sarı sarı. Altınsa köşeyi yaptık. Al, pirince de benziyor ama ha.
Ha?
Pirince de benziyor.
Baksana abi. Sapsarı ya.
Şu 4, 5, 10, 11 adet.
Ha? 11 adet.
11 adet. Yok mu sizin burada? Bir daha sinyal yok mu?
Yok. Bu kadarmış. Zaten hemen altına koymuş. Baksana. Yosunlanmış. Yosunlanmış zaten.
Yüklenmişler. Bakır da olabilir ha buna.
Ama şeye çok benziyor abi ya.
Altına da.
Altına çok benziyor ya. Neyse bakacağız ha. Eve gidip ilaca yatırdı mı belli olur zaten. Vay be. Şahane bir yer.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Nerede bunun şeyi ya?
Paraları buldum.
Bugünlük bir tane açtık arkadaşlar. Zaten bir buradan sinyal aldık. Bu tarafta vardı yine güzel bir yer. Şurası. Burası. Buradan şüphelenmiştim. Ama herhangi bir sinyal alamadım. Alamadığım için de bakmanın bir anlamı yok. Bir burası. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni maceralarda buluşmak dileğiyle. Selam yolla Hasan abi.
Kurtlar yıkıldı.